Bugün Arzu Hanım ve Onur Bey'in de düğündeyiz.
Evet, evet.
Neler söyleyeceksiniz ilk öncelikle yakın dostlarınız?
Yakın dostlarım çok mutlu bir birliktelik zaten böyle bir e, düğün davetiyle de taçlandırdıkları için çok mutluyuz.
Hı hı. Hı hı.
Bunun bir parçası olabilmek de çok güzel. Onun için heyecanla bu gece hazırlandık geldik.
Efendim bütün başlıklar e, Defne Samyeli yaza doyamadı, yaza doyamadı diye.
Hı hı.
Neler söyleyeceksiniz? Yaz sizin adınıza nasıl geçti diyelim.
Hiç öyle yaza doyamadım gibi bir durum yok.
Hı hı.
O görünen işte fotoğraflar falan iki günlük tatillerden.
Hı hı.
Aslına bakarsanız iki hatta üç günlük tatillerden. Bir tek doğum günüm için kızlarla biraz daha uzun kalmıştık.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında zaten sık sık İstanbul'a gelip çalıştık.
Hı hı.
Ben bu sene e, hayatımda hiç çıkarmadığım kadar şarkı çıkarttım.
Evet.
Onun için onun yoğunluğu vardı.
Hı hı.
Esasen tam dinlenemedim. Bugün de çok koşturmacalı bir gün.
Hı hı.
Ancak gelebildim.
Efendim özellikle kızlarınız da çok konuşuluyor. Neler söyleyeceksiniz bunun için? Deren olsun, Derin olsun. Yaptığı açıklamalar da çok konuşuluyor. Aşk hayatı da çok konuşuluyor aslında. Siz nasıl karşılıyorsunuz? Sosyal medyada ikiye ayrılmış durumda aslında bu konularda da.
Hiç takip etmiyorum.
Hı hı.
Sosyal medya istediği kadar, istediği e, iki ayrılabilir, üç ayrılabilir, beş ayrılabilir.
Hı hı.
Genç bir kız e, bir ilişki yaşıyor. Kendi tercihidir.
Hı hı.
Gayet güzel, yaşına uygun, gayet saygı duyduğum bir ilişki yaşıyor.
Hı hı.
Bundan daha doğal ne olabilir? Derin'in devamlı işte sanki çok farklı ve marjinalmiş gibi sunulduğu bir takım operasyonlar oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Onların yani kendi çapında sosyal medyada alıştığımız şeyler zaten.
Derin nasıl değerlendiriyor efendim? Siz operasyon olarak algılandırdınız ama.
Derin çok aldırdığını zannetmiyorum.
Hı hı.
Biz ailece çok fazla sosyal medyada hakkımızda çıkan haberler konusuna takılmıyoruz benim için.
Hı hı.
Ben zaten kamu yararı olduğuna inandığım şeyleri söylemekle kendimi yükümlü hisseden bir bireyim.
Hı hı.
Ee, genel olarak dava açmamı gerektirecek bir şey var mı yok mu?
Hı hı.
Ben oralardayım. Onun dışında herkesin görüşü kendine aittir tabii ki. İnsanlar e, yapılanı, söyleneni, giyileni beğenmekte ve beğenmemekte çok özgür. Onun için biz bunlarla çok ilgilenmiyoruz.
İlişki seçimlerinde de hep e, duvara tosluyorum diyordu aslında kendisi de baktığınız zaman ama e, şu anlamda çok fazla ter, hani iyi tercihler yapamıyorum demişti.
Ben öyle bir açıklamasını hatırlamıyorum. Onlar da tecrübedir.
Hı hı.
Onları yapa yapa daha iyi tercihler yapmayı öğrenir diye düşünüyorum. Şimdi gayet mutlu görüyorum.
Raşit Bazbağlı'nın programına da katılmıştı biliyorsunuz, özellikle ilk kardeş, ama kiloları birazcık çok konuşuldu. Kendisi de bu durumdan mutsuz olduğunu da söyledi. Siz izlediğiniz zaman neler söylediniz?
Ben programı izlemedim.
<laughs> Çok açık sözlü aslında.
Ben programı izlemedim.
Hı hı.
Onun için çok farkında değilim. E, ne sorduğunuzu da tam olarak anlamadım doğrusu.
Artık medium giyiyordum diyordu. Ondan sonra artık large'a çıktım dedi. Bu da beni çok mutsuz ediyor dedi ama.
Öyle demişse öyledir.
Hı hı.
Yani kilo da insanın bedeninin kendi ideal kilosu vardır. Zaman zaman bu değişebilir.
Hı hı.
E, bu anlamda da insanları hani belli bedenlerin içine hapsetmek zorunda olmamak gerektiğini de düşünüyorum.
Hı hı.
Herkesin yine kendi tercihi, almıştır kilosunu verir.
Hı hı.
Bu çok kolay bir şey yani.
Efendim düğündeyiz ama kavalesiz de geldiniz.
Evet.
Defne Samyeli artık evliliğe nasıl bakıyor? Bakış açısı nedir bu konuda?
Bakış açım her zamanki gibi, olursa ne güzel, olmazsa da çok güzel. Yani insanların illa evlenmeleri ya da illa bir ilişki yaşamaları gerekiyor gibi bir düşünceden ben kopalı çok uzun zaman oldu.
Hı hı.
Hatta zaten kendimi evli bulmuştum ben. Hani evleneceğim diye düşünen bir e, kadın da değildim.
Evet.
Yani böyle bakış açım.
Hı hı.
Mutlu olan, evlenmek isteyen evlenebilir.
Yani kapalı değilim. Her an her şey olabilir. Güzel bir ilişki.
Hiç belli olmaz benim için. Ben böyle konularda böyle şey çok kesin konuşmayı sevmem.
Keskin değilsin.
Çünkü hayatın ne getireceği belli olmaz.
Hı hı.
Ama hayatımın şu anda daha çok işime ve aileme odaklandığım bir dönemindeyim.
Hı hı.
Yani evliliğe gidebilecek olan bir ilişki için sanırım e, efor harcamayı, ona bir enerji harcamayı düşündüğüm bir dönemde değilim.
Hı hı.
Hayat yeterince zor. <laughs> Onun için hani bir de öyle ilişkinin de bir yükümlülüğü oluyor. Onu da taşıyabilecek bir dönemde olmadığımı düşünüyorum.
Hı. Bu, e, bu yükleri galiba işinizle alakalı sırtlamayı tercih ediyorsunuz.
Evet evet çok keyifli keyifli. Yani hayatın e, güzellikleri varsa eğer onlar, hani içinde bulunduğumuz hayatın elbette zorlukları da var, güzellikleri olduğu kadar.
Hı hı. Hı hı.
E, benim güzel bulduğum şeyler işte sevdiğim alanlarda müzikle, sanatla ilgilenmek, güzel bir şeyler inşa edebilmek.
Hı hı.
Sürpriz başka projeler için yaklaşık bir buçuk yıldır çalışıyorum.
Hı hı.
Bunları inşallah sahipleriyle buluşturabildiğim zaman mutlu olacağım. E, yani işe yaradığımızı hissettiğimiz zaman, üretken olduğumuz zaman mutlu oluyoruz. Ben ve benim gibiler diye düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi işte o yoğunluklar içinde olmak benim hoşuma gidiyor. Ben çok boş kalmayı sevmiyorum.
Evet, sürprizler şarkılarınız oluyor ama ters köşe olacak mı?
Hmm.
Defne Samyeli bir ters köşe yapabilir mi? Bir dizi olsun, bir e, sinema filmi olsun, oyunculuğa.
Ha, tabii ki. Bunlar ters köşe değil, zaten yaptığım işler.
Hı hı. Evet.
Ama gönlüme göre senaryo henüz gelmedi. Bir iki tane heyecanla beklediğim iş var.
Hı hı.
Onlar eğer yazılırsa olması söz konusu olabilir. Olmazsa da hiç önemli değil. Yani e, proje dediğiniz zaman onlar da biraz kısmet işi. Her şey uyumlu olacak size.
Hı hı.
Siz de yapmak isteyeceksiniz, o zaman yapacaksınız.
Yazılırsa dediniz, bu bir film projesi olacak galiba anladığımız kadarıyla ya da bir dizi mi?
Hepsi söz konusu.
Hı hı.
Devamlı görüşüyorum. Ee, bazı teklifler geliyor ama çok zahmetli. Sette çalışan arkadaşlarımdan da biliyorsunuz.
Hı hı.
İşte belli bir gününüzün çok önemli bir bölümünü orada geçiriyorsunuz. Ee, benim şu anda ilgilendiğim birçok iş var. Ben bunlara zaman ayırmayı çok seviyorum. Eğer işte e, bunlardan bir süre ara vermeme değecek olan bir iş olursa neden olmasın, ama şimdilik öyle bir iş görmüyorum doğrusu söylemek gerekirse.
O zaman son soru olarak da şunu soralım.
Öyle.
Gönlünüzde nasıl bir karakter var ve partnerinizin kimin olmasını isterdiniz?
Hiç düşün.
Kiminle bir ekran karşısında olmayı isterdiniz?
Ya çok tatlısınız. Burada siz başlık çıkaracak bir şey arıyorsunuz ama hiç öyle gönlümden geçen birisi yoktu yani.
<laughs> Hı hı.
Onda <laughs> size hoşluk olsun diye düşünebilirdim ama o zaman o da yalan olur.
Hı hı.
Çok ciddi söylüyorum. Yani gönlümden geçen karakterler, oyunculuk şahane bir şey. Ben bunun eğitimini Los Angeles'ta Eric Morris'ten aldığım zaman zaten hani bu işe de aşık oldum.
Hı hı.
O da kendini farklı şekillerde kamera önünde ifade edebilmek için size olağanüstü bir alan, alan açıyor.
Hı hı.
Ve de şöyle bir hoşluğu var. Hani hiç hayatta olmayı düşünmediğiniz birileri olmanın dünyasına adım atıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Onun için gerçekten e, çok özel bir şey oyunculuk.
O nedenle ben mesela işte bir, bir ajan oynamak isterdim. Kurtlar Vadisi'nde e, onu hatta ikili ajan olarak oynadım.
Evet. Hı hı.
E, onu isterim. Kırılgan bir başka kadının dramını oynamayı isterim. E, hep süper kahraman oynamak isterim. <laughs> Birçok kişi de herhalde böyle bir e, fantezi de vardır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani ben çocukluğumdan beri mutlaka bir süper kahraman olmak isterim. Ama bizim ülkemizde genelde o gibi işler pek çekilemiyor.
Hı hı.
Yani biz genel olarak hep aynı kalıpların içine kıstırabildiğimiz hikayeleri anlatıyoruz.
Hı hı.
Benzer dramlar ve hep aynı senaryolar.
Hı hı.
E, onun için oralarda kendimi gördüğüm yerlerde e, var elbette ama biraz dediğim gibi bu kısmet işi.
Hı hı.
Hangi karakter sizin onu oynamanızı ister de karşınıza bir senaryoyla, bir cast direktör aracılığıyla gelir. O çok enteresan. Baktığınız zaman o e, heyecanlandırıyor. Aa, bugün de bu mu olacağım acaba <laughs> diye. Ben de o duyguyu uyandıracak ve beni çok neşelendirecek bir şey olursa çok mutlu olurum. Ama bunu da bekleyebilirim ayrıca.
Son olarak Türkçe dersleri bir devam ediyor mu Derin'e özellikle? <laughs>
<laughs> Ben kendi takipçilerime öyle bir e, hizmet sunmaya karar verdim en son TikTok üzerinden.
Evet. Hı hı.
Yani ben çocukluklarından beri evde Türkçe benim için önemli. Bütün diller önemli.
Hı hı.
Gramer konusunda gayet takıntılı birisiyim. Telaffuz bir yana ama ben gramer konusunda ve yazım kuralları konusunda da çok takıntılı bir insanım. Ama işte benim e, benim çocuklarım çok şey yapmadı.
Başınıza geldi ama.
Yani bu konuyu benim kadar önemsemediler ama o başka bir jenerasyon.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, çok fazla ön planda oldukları için dikkat çekiyorlar ama onların yaş grubu genel olarak zaten onlar gibi konuşuyor.
Hı hı. Evet.
Hani onlar gibi konuşmayıp başka türlü konuştukları zaman çocuklar genelde biraz alay konusu oluyorlar.
Hı hı.
Hatta benim kızlarım bazı işte eski Türkçe kelimeleri konuşmamın içine e, çok özenle yerleştirdiğim zaman bununla da yani hafiften e, minik alay konusu olduğum durumlar yaratabilirler.
Hı hı.
<laughs> E, biz bunlara çok alıştık ama işte benim zamanımda bu çok önemli bir şeydi. Ben hala çok önemsiyorum. Ben hala yazıyorum, çiziyorum, okuyorum.
Hı hı.
Onlar da keyiflerine göre e, kendi ana dillerinde ne gerekiyorsa onu yapıyorlar. Neticede e, öyle bir zorunlulukları da yok.
Hı hı.
Bilmem anlatabiliyor muyum? Bunların hepsi sadece bir bakış açısı.
Tabii ki.
Herkes seçtiğinde iyi.
Peki o zaman efendim çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler dileriz sizlere.
Rica ederim. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Size de iyi eğlenceler.
Sağ olun.
Gitmeden bir fotoğraf alabilir miyim efendim?